Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve çarpılmış kollar marş. Evet, oynayacağımız oyunun adı elli birinci bölge. Kısaca anlatmak gerekirse bütün aklınıza gelebilecek çoğu korku filminde veya korku oyununda gördüğünüz o e, canavarları burada, buradan atlayınca göreceğiz. Videoya geçmeden önce hemen şöyle bir bizim gerçek adamımız Fikri Faruk, yok ya Fikrimiz Faruk bu hakikaten. Fikri Faruk, Faruk Fikri Faruk. Artık senin adın bundan sonra Fikri Faruk. Fikri Faruk'un neden bir, bir tane beresi var? Kafasında kele örtmek için. Evet, insanlar da geldi. Hadi. Hemen başlayalım. Videonun sonunda gizli bir yer göstereceğim. O yüzden sonuna kadar izleyin. Bismillah. İndik aşağıya. Evet. Evet, geliyorum. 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 Niye kaçıyorsun lan? Allah belanı. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Tövbe bismillah. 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 Lan korkmayın lan. Ben varım lan sizin yanınızda. Korkmayın lan. Ben varım yani. Ben sizin. Ne? Do not open this door. Sakın kapıyı açma diyor galiba. Allah belanı, haklıymış. <laughs> Ne yapma dersen onu yaparmış. Türk milleti işte. Slenderman abi bırak peşimi. Slenderman abi, Slenderman abi. Slenderman abi. Oh, kötü adam değilmiş. Kötü müsün lan sen? Bakayım. Hmm, tipen tüküreyim ben seni. Çok korkuyorum, hadi beraber gidelim. Bak ikimiz de aynı şeyleri giymişiz, hadi. Hadi deli danalar geliyor. Dun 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 dun. Gelin lan buraya. Sizden korkan sizin gibi olsun lan. Hadi hadi yiyorsa bir hadi yiyorsa. Bir dakika. Lan yürümek böyle, koşmak nasıl bir şey? Not open this door. Ben gittim açtım. Slenderman abi biraz da Allah Allah. Abi sen geri kalanını nereden aldın? Tövbe bismillah, Allah belanı versin. Ben de sizdenim lan, ben de ben de ben de sizdenim. Yes. Gelin lan buraya. Gelin lan, ben de ultra mega süper diyecek bir şey bulamadım işte, öyle bir şey lan. Hadi yes, hadi hadi yaş, hadi yaşayın lan. Bakın yani nasıl bir kıç korkum varsa kollarım ayrılıyor bedenimden koşmakta. İhi. Ağzım. Ne var? Ne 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 hadi ne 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 hadi git. Yakalayacağım. Yakalıyorum.
La yakalıyor, la yakalıyor, la yakalıyor. Kaç, kaç, kaç yakalıyor. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Allah belanı. Neyse, hemen bir video bitirmeden hemen şuradan bir şey mi? Bakın arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz elli birinci bölgede. Buraya geliyorsunuz ya. Buraya girin. Ardından buraya girin. Burada bir yer var. Girebilirsem. Oha ha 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 ha. Oha çok korktum. İşte böyle saçma bir yer geliyor ama buradan bir başarı kazanmıştım ben hatırladığımca. Bakayım o başarı burada bir yerde olması. Evet neyse işte anladınız. Buraya geliyorsunuz. Ve buradan çıkışınız yok. Evet buradan çıkışınız yok. O yüzden reset karakter çekmelisiniz. Tamam. Bunu da yanlışlıkla dolaşırken buldum. You dead. Oha şaka yapıyorsun. Öldüm. Allah Allah ya ben bayılmadım mı? Ne ölmesi kardeşim, bayılmışız. Allahu Ekber, hadi deli gibi atlayalım zaten. Zaten bizi çağırdılar ya. Ya. Kardeşim niye burası kapalı? E ne, ne olabilir ki arkada yani, ne olabilir ne? Allah belanızı be. Aç lan aç lan kapıyı kapıyı aç lan. Allah belanızı versin. Hay ben senin yapacağım şey. Yeter lan. Burada bir tane daha gizli geçitleri var buralarda arkadaşlar. Ne diyor? You can enter from here. Ölmeli, öl, ölümlü bir şeyler diyor. Ondan eminim de. Ne dediğini. Lan, lan sen, lan sen hangi korku karakterisin? Lan lan, lan köpek gibi koşuyor maşallah. Son düzlükteki bayır atı Allah'ın belası ya. Sıfatına tükürdüğüm. Son düzlükteki bayır atı gibi adam koşuyor. Burada kimse yok. Ya burada kim olabilir ya? Bu ne? Yeniliyor mu? Hı? Ne oluyor lan? Bıçak sesleri geliyor. Ne yapacaksınız beni? Ben döner olmak istemiyorum. Hayır, hayır döner olmak istemiyorum. Tavuk döner olmak istemiyorum, hayır. Şurayı kapat, kapat. Kapat kapıyı kapat. Kapat, kapatsana. Tabi burada beni bulamazlar. Ne? sekiz yüz doksan sekiz doksan iki. Evet arkadaşlar bunu bir yere kazmalıyız. sekiz yüz doksan iki doksan iki. Değil mi? doksan sekiz sekiz yüz doksan sekizmiş. sekiz yüz doksan sekiz doksan iki. Bitti valla. Tamamdır, buradan geçelim büyük ihtimalle. Allah! Aa, doğum günüme getirmişler beni ya. Allah belanı versin lan, bırak. La bırak peşimi bırak. La peşimi bırak. O palyaçoyu hiç sevmezdim. Ya görüyor musunuz ya? Ölüm tarihimle doğum günümü aynı yere koymuşlar ya. Ne diyorsun? Ya bıdı bıdı. Ha, ne diyeceğim lan ben buna? Tabii ki de bunu. Ne? Aşağı. Good luck, iyi şanslar diyor. Ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim dahi yok. Kardeş yürüyeyim. Siz de ölün, gelin beraber yürüyelim.
Lan ne ara geldi? Vay tükürdüm. Lan. Evet arkadaşlar, teknik aksaklıktan sonra geri dönüyorum. Ana kapıyı tıkladı. En kötü olay. Oyun oyun. O kaktüs mü bu? Bu ne? Yeniliyor mu? Yo, bizi yeniyormuş maçta. Çok komiyim ya. Ya bu çok üst düzey bir espri. Ya ama yani adam beni bekliyor ya. Ölüm sırasına mı girdik lan? Pidagor mu lan burası? Kapıyı kapat, yolda kapıyı kapat. Eee gelmiyor ki. Ee, ne oldu? Ne, ne oldu? Ne, ne oldu? Ne oldu lan? Parçalara mı ayrıldı geri zekalı? Ne oldu? Parçalara mı ayrıldı? Ne oldu? Ne, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Beni mi öldürecektiniz? Hadi, hadi yaşa lan hadi. Ben seni takip ediyorum. Evet, buradan gitmeliyiz. Burada ikisi de silahlı. Ben bundan gideceğim. Yürü aslanım be. Benim ya benim koçum ya bu benim ya. Ya maşallah maş maşallah maşallah. Aa, Sonic tipine tükürdüğümün malı. Saçlarını inek yalamış. Buradan düşeceğim mi? Ben buradan atladım. Ee? Bunlara basınca ne oluyor? Hiçbir şey yukarıya. Arkadaşlar şimdi kapatmalıyım. Sonra devam edeceğim. Birazcık silahımla toplayayım. Ve teknik aksaklıklardan yüzünden.